My phone lights up, but it's never you. I can't help but feel so lonely. I know there's things that I can't undo. I'm falling apart so slowly. Come alive when we're faded. The summer nights that we're chasing. Want this feeling to last forever.
Ben Çağrı Günarlı, Megane 4 Turkey Facebook sayfası yönetimi. Aracımız 1.5 dizel otomatik Megane 4. Aracımızda Nexus ekran var. Bütün opsiyonları tanıtmaya başlayacağım şimdi. İyi seyirler. Arkadaşlar aracı ilk bayiden aldım. İlk bayiden alır almaz yaptığım ilk iş kaput filmini çektirmek oldu. Gördüğünüz gibi vinilli, şeffaf kaput filmini çektirdim. Ondan sonra aracımıza cam filmi çektirdim. Yalnız cam filmini 2, 4, 3 çektirdim. Başta 3, 4, 4 çektirmiştim. Çok karanlık oldu. Şimdiki aracım 2, 4, 3 ideal. Ön camda film yok arkadaşlar. Takma gereği duymadım. Ondan sonra aracımıza ikinci aşama koltuk kılıfı yaptırdım arkadaşlar. Koltuk kılıfı yaptırdım siyah. Grubumuzdan, Kayseri grubumuzdan sipariş verdiğimiz ön krom nikelajlarımız geldi. Yine aynı şekil nikelajlarımız geldi. Nikelajlarımızı yaptırdık. Ve bagaj çıtamız geldi. Bagaj çıtamızı yaptırdık. Ondan sonra ben difüzör taktırdım. Difüzörün tek tarafı kapalı. Gördüğünüz gibi tek tarafı kapalı. İç ambiyans aydınlatmalarını kendimiz yaptık aracımızın. Ben mavi yaptım. RGB değişimleri bunlar ama şu an ben maviyi ayarladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orijinal göğsü. İç aydınlatmalarını yaptıktan sonra arkadaşlar ben sipariş verdim. Jant, ikon jantlarını sipariş verdim. İkon jantlarımız arkadaşlar. Kendi üstündeki jantlar kışlık olarak kullanıyorum. Bunu da yazlık olarak kullanıyorum. Tavsiye edecek olursam sizlere arkadaşlar bu jantın siyah değil de kromunu almanızı tavsiye ederim. Çünkü siyah çok leke tutuyor. Gerçekten bakım istiyor. Özellikle söylüyorum. Alacak arkadaşlar kromunu alsın. Arkadaşlar cam rüzgarlıklarımız var. Cam rüzgarlıklarını taktırdım. Ses yapıyor diyen arkadaşlar, bu yapan arkadaş bunları iyi oturursa ses yapmaz arkadaşlar. Özellikle yağmurlu havalarda hafif böyle açtığın zaman içeri su girmiyor. Ben faydasını görüyorum. Gelelim şimdi port bagaja. Arkadaşlar port bagajı maliyeti bana 1100 gibi Fiyat çıktı. Port bagajım arkadaşlar Niken 370-350 litre. Şimdi arkadaşlar ben bunu özellikle bana söylediler. Port bagaj tavanı çizer diyerekten ben tavanı çizeceğini düşündüğümden tavana film çektirdim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şeffaf film çektirdim. Boydan boya şeffaf film çektirdim. Komple öbür boydan öbür boya film çektirdim. Ve tıpkı orijinal gibi olsun diyerekten normalde orijinalini görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada vidası var. Bakın arkadaşlar. Bizimki vidalı olmadığından bu şekil sıkıştırmalı arkadaşlar. Baskılı. Şu arkadaşlar plastik. Şu demir arkadaşlar çizmesin diyerekten bu şekil montajını yaptım. Uzun yolda çok faydasını görüyorum. Ses yapıyorum. Hayır, ses yapmıyor. Ses yapmıyor diyen arkadaşlar ses yapmıyor. Bu da ses yapmıyor. Çünkü benim arabamda yalıtım var. Ben duymam. Talismanlardaki yalıtımın aynısını ben kendi arabama çektim arkadaşlar. Maliyeti 200 gibi. 200 TL gibi. Düşük maliyeti var. Ama faydasını göreceksiniz. Bütün kapılarda ses yalıtım var. Kendi yaptığımız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün kapılarda yalıtım var. Port bagajı bu şekilde arkadaşlar. Göstereyim şöyle bir daha. Tabi açıldı mı iki tane valiz alıyor içine. Ben port bagajı sökeceğim zaman içindeki vidalardan gevşetiyorum. Sadece alttaki demir çıtalarım yerinde duruyor. Hemen anahtarımızı getirelim. Taktım. Açtım. Arkadaşlar görüyorsunuz sandalye, piknik malzemeleri. Sökeceğim zaman şundan 4 tane vida orada da var. Orada da var. Burada da var. Söktüğüm zaman şu ganca boşa çıkıyor arkadaşlar. Bu ganca boşa çıkıyor. Boşa çıkınca elimden alıyorum buradan, içine koyuyorum. Port bagajımı götürüp depoma kaldırıyorum. İstediğim ölçüye de ayarlayabilirim. Trafikte kullanılabilir. Yasak yok. Yasak değil. Kilitliyorum tekrar. Hayırlı uğurlu olsun. Kitap gibi. Şimdi gelelim arkadaşlar. Aracın biraz içine girelim. Solotürk'ün içine gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Araçta ne var? Marşımıza bastık. Arkadaşlar araçta Nexus ekran var arkadaşlar. İlk <clears throat> YouTube'da tanıtımını da ben yaptım. Kendim yaptım. Nexus ekran var aracımızda.
Göstergem bu şekilde. Gizli özelliklerimiz açık arkadaşlar. Karşıdan camdan görüyorsunuz. Gizli özelliklerimiz açık. Direksiyonu sağa sola çeviriyorum. Kör noktalarım aydınlanıyor. Şimdi sislerimi de yakalım. Arkadaşlar 4 kapıyı <clears throat> 16 santimlik değil de ben 20 santimlik Forex hoparlörleri değiştirdim. Bunu da hoparlörün resmini de atacağım size. 4 kapım Forex. 4 kapımız Forex. Arkadaşlar multimedya sistemimiz. Nefronlar açılıyor tabi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu <clears throat> yetişkin için, şu da çocuk için arkadaşlar. Android, hepsi Android.
Yakarken bizi ateşi, doğacak sevda güneşi, görülmüş değil böylesi.
Orada film açtım, burada çocuk için açtım. Bluetooth kulaklarım var arkadaşlar. Tavan lambalarım LED. Arkadaşlar arkası da bu şekil. Arkadaşlar arkası da bu şekil. Şimdi biz bu aracımıza ne yaptık? Arkadaşlar 20 santimlik Forex'lerimiz, mid dirençlerimiz, Edison 3000 watt amfimiz gösteriyorum. Edison 3000 watt amfimiz 4 kapıya gidiyor arkadaşlar. Bu arabanın içindeki 4 kapının. Edison yine 5000 watt amfimiz 2 tane woofer'a gidiyor arkadaşlar. Sadece woofer'lar için. Yine aynı şekilde Edison 3000 watt amfimiz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim.
Edison 3000 watt amfimiz de sadece üste gidiyor arkadaşlar. Hepsi birbirinden bağımsız. İstetme yerimizde bir tane akü var arkadaşlar. Büyük aküden, jel değil, normal araba aküsü var. Kompansatörümüz var. İç aydınlatma da bu şekilde aktif. Arabamızda kayalet var. Onların hepsini göstereyim. Arkadaşlar kayaletimiz var. Bagaj üstü kayaletimiz var. Aklıma gelenler bunlar. Sizlere teşekkür ediyorum.
My phone lights up, but it's never you. I can't help but feel so lonely. I know there's things that I can't undo.